Evet arkadaşlar, bu köy Kemal Sunal'ın bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Salako filmini çevirdiği köydür. Emine'nin evi şu iki elektrik direğin tam arkasındaki ev. Birazdan yanında, yanına gideceğim. Ne şey yapacağım, çekeceğim de. Kemal Sunal'ın Biçer'le Emine'nin Emine'nin evine doğru giderken yokuş aşağı gidiyor ya, bu bu yokuş tam o orası. O zamanlar bu mezarlık yoktu. Bomboş araziydi. Şimdi köylü burayı mezarlık yapmış. Arkadaşlar bu kapı Kemal Sunal'ın filmde e, Emine'nin evinin bas, e, Biçer'le Emine'nin evinin kapısını kırıyor. İşte bu kapı. Evde şu tam içeri giremiyoruz. Şu asma asmanın olduğu yer ev. Şu enerji, üstünde enerji olan ev. Emine'nin evi. Ev hala, halen o ev. Hiçbir şey değişmemiş. Sadece bu ön taraftaki kapılar falan değişmiş. O kadar. Şu, şu ahırla bu ahırla, bu, bu ahırda da hiçbir şey, değişen bir şey yok. Şu ahır da yine aynı. Gerçekten de çok güzel bir köymüş.